Oğlum ne şerefsiz ya.
Abi ama haksız mıyım?
Anasını sikeyim. Şuna bak.
Adam mağarada duruyor. Biz burada geliştik, büyülü kılıç yaptık. Adam diyor demir kılıç getiriyorum diyor. Deme bari. Git habersiz cebine bırak da belki bul bulursa işine yararsa kullanır. <laughs>
Eğer demir kılıç kullanırsanız oğlum çok veya
Ne oğlum ne kullanacağız ya? Vallahi bende büyülü müyülü var.
tamam artık neyse işte kullanma.
<laughs> Yusuf kanki golem nasıl yapılıyordu? Ben bu golem süreceğim bahçe. <laughs>
Kanka blokları yap.
Evet. Ne mesajı? Hmm. Olmuş mu? Olmuş mu diyor. He, ne bileyim. Mobil şube varsa oradan git. Başvurulardan. üç. He. Niye? İyi tabi lan. Niye olmaz? Tamam ben şeydeyim.
Hiç bilmiyorum kanka.
Başka mal yok mu lan burada? Mal neden var?
Yeni mallar yetişti mi?
Bir şarap ver. Neredesin? Amına koyayım. Neredesin? Evi kaybetmedim ha. Oğlum evin
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah! Geliyorum gençler. Yıllar sonra geliyorum.
Şu kümesli çocuğa söyleyin de.
Oha! Yusuf'a bak Yusuf'a. Nadas etmiş burayı gözü sikti.
Hı?
Ya bir siktir git, ben siksen vermem burayı. Bir bak benim şeyim. Yusuf o bahçem kaldır oradan ben tutarım.
Ne bahçesinden kendi, ben kendi çitim insan yaptım onu.
Ya biri de burayı çitlemiş de Yusuf ben nasıl söyleyeceğim?
Ya kanka sen girme. Ta dün çitlediydim ben orayı lan. Sen hala mağarada yaşıyordun o sırada.
<laughs>
Ya ben kendimi nasıl öldüreceğim ya? Vallahi sinirim bozuldu. Öldürürüm ben.
Yusuf golem nasıl yapılıyordu Yusuf?
Kanka üst üste insan şeklinde koy işte blokları.
Blok yapacağım önce he.
Golemi şeyde yapacaksın yalnız. Crafting'de yapmıyorum.
Nerede yapacağım bunu?
Dışarı çıkıp yapacağım.
Benim evimin altı heybesinin hamı gibi kadar
Dışarı nereye Yusuf?
Kanka bahçene yapacağım onu ha.
Canlanacak mı sonra?
He, otomatik canlanıyor.
Demir demir bloğuyla yapılıyor değil mi?
Balga var mı?
Yok. Balkabağı mı lazım?
Aynen.
Balkabağını nereden bulayım şimdi ya?
Çıksa gibi dalga
Satılır değil mi lan?
Şimdi aklından geçmesin bal baba.
Var mı lan bal kabağı?
Bak.
Evet bu.
Erkan.
Yusuf kürek yok mu amına koyayım?
Erkan bal kabağını ver Erkan.
Büyük mü?
Umut benim chest'te kanki ben neredeyim biliyor musun? Bakayım bir neredeymişim ben.
Alayım mı chest'ten?
Al bir tane al ama ha.
Kürek yok amına.
O bir tane yetiyor mu?
Baş. Bir tane yetiyor.
Yetiyor yetiyor.
Zaten bir tane var herhalde. İki de olabilir.
Bakalım.
Şş, Umut ben neredeyim biliyor musun? Ta bin beş yüzdeyim kanki. Nasıl geleyim ben?
<laughs> Aa iki tane var Erkan sende. Yusuf e, tamam.
Tamam birini de bana bırak.
Kaç tane demir bloğu yapmam lazım Yusuf?
Kaç taneydi lan? Bir saniye kanka araştırayım hemen.
Evet beyler.
İki ayak bir gövde bir kafa değil mi abi?
Bana...
Beş tane işte.
Şş, beyler köy buldum lan.
Bekle. Ben bir kes lan.
Köy köy. Köylüler ne yapıyorsunuz?
Yusuf beş tane yetiyor mu demir bloğu?
Attım işte.
Ya nereye attın abicim ya?
WhatsApp'a.
Adam söylemiyor atıyor ya.
WhatsApp'a atmış lan.
Duyduk sağır değiliz.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Bir T yapmış.
Hı hı diye.
Canlanacak mı Yusuf sonra ben yapınca?
Aynen.
Hadi bakalım.
Yine mi sen yazdın lan?
Çüş çüş.
Allah'ın sığırı kes ses.
Bildiğin eşek lan.
Ya ebesini sikeyim. Yusuf şurada. Benim kasa Erkan senin şeyde duruyor mu hala avluda?
Ha.
Yusuf yaptım canlanmıyor.
Yusuf bura gel.
Sikerim, burada bir ton odun vardı. Kim aldı ya?
Buna odun da var. Nasıl canlanmadı oğlum?
Yusuf nasıl? Bayağı canlanmadı işte, olduğu gibi duruyor.
Doğal siksin seni.
Oğlum alttaki herhalde demir bloğu değil lan. Başka bir şey.
Oğlum bu demir değil lan.
He, dur çekil.
Kanka eminim.
Gulu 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 gulu. Erkan T N T var mı kanka? Şu eve gidiyor da patlatalım.
Kanka bir de şöyle yapalım. Kır komple.
T N T ne istiyor?
Ne?
Komple kır kır.
Kafasını sonradan koysam düzelir o bence ya.
Kafanı siksin.
Umut kolları da kır kanka.
Niye ya? Kırsana, bende şey yok, kazma yok.
Gö gövdesini bir üç yapalım.
Ya zaten sen dediğin <coughs> resimdeki gibi yaptım ben şu an.
Yok kanka resimdeki belki mal yapamamıştır. Üç yapacağız.
Gulu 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 gulu.
Sen bir dur bak ben nasıl canlandırıyorum. Gördün mü salak?
Ama canlandı lan.
Çekil lan, seni sahibi sanıyor. Benim lan senin sahibin.
Gel lan eve gidelim.
Yusuf da nasıl yaptı lan oğlum? İkiniz aynı anda nasıl oldu?
Ya Yusuf ne yapıyorsun? Bırak golemi. Yemin ediyorum evinde dinamit korum.
Kanka onu bahçeye hapset bak kaçar sonra.
Git lan. Oğlum bu duvarın falan üstüne çıkıyor. Nasıl hapsedeyim ben bunu?
Sik sik.
Seni siktiler de mi hapsoldun ya yoksa ben? Dolaş lan, burası senin evin. Yusuf'un falan şeyine uyup gitme.
Suyun içine mal. Hayır.
Yusuf.
Ne var lan mal.
Kürek varsa şurayı bir kırıver ya. Yardım edin.
Abi sen niye suyun içine ev yapıyorsun ya?
Allah'ın sığırı malın biri kazmış. Kim kazdıysa herif siksin. Tünel yapmış benim evime alın.
Tövbe de lan.
Ben yok.
Bana ne yaran?
Tövbe de gerizekalı. Sen kendin de vardın onu kazarken. Mal.
He, ben arkasındayım.
Sen de ilk, ilk sen kazdın orayı.
Tabii. Tamam ben kendim kazarım. Sana ne olur?
Sen kazınca biz de kazdık. Hem burası kendiliğinden var. Bir kimse kazmadı burayı. Lan oğlum sen burayı yıkacaksın da şey yapacaksın da ölmezsem yaz gelsin. Ya şu şeye yardımcı olun ya. Mağara adamına. <laughs> Kaptan mağara adamına.
Tam bir kaptan mağarada.
Aa.
<laughs> Şurada bir tane yatak var. <laughs> Dur yatağın etrafını ben taşlarından çeviriyorum. Gel burada yat, gece oluyor gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel.
Oğlum kaptan mağara adamı nedir?
Veli gel gel, sana kulübe yaptım. <laughs>
Şurayı kır da yardım bay ya götü sikti. Lan şuna taş koy adam ya.
Gel gel. Lan oğlum ku- gece oluyor, gel kulübene gir lan.
Al oradan. Ya olsun abicim. Olsun.
Gel gel. Küçük küçük küçük. Bak bak Yusuf amma yaptım lan oğlum. Bende de o şeylik var, ustalık var biliyor musun? Böyle eli yakışıyor yani, uzmanlık var. Tam Veli'ye göre bir kulübe yaptım, kümes yaptım. Veli gel oğlum. <laughs>
Yusuf şu odunları getirin en az.